Şimdi Ali Bulut'a dönelim, SOVOS Türkiye Satış Direktörü'ne. Ali Bey iyi günler.
Merhaba, iyi günler. Ee, nasılsınız?
Ee, iyiyim, iyiyim.
İyi misiniz?
Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler ben de.
Kolay gelsin. Şimdi şöyle, e, bu işverenlere can suyu olarak S G K teşvikleriyle ilgili çalışmalar vardı. Siz de yapıyorsunuz daha doğrusu. Şimdi bu on bir il ve iki ilçemizde üretim istihdamı artırmak için yapılan bir beş puanlık indirime ilave sigorta primi esas kazanç alt sınırı ilave altı puan gelmişti.
Evet.
Bu süresi uzatıldı.
Evet.
otuz bir Aralık'a kadar son gelen haber. Bu teşviğin uzatılması ve genel olarak bu teşvikler için e, iş dünyası için ne anlam taşıyor?
Evet. Evet.
İstihdam piyasası için e, nasıl bir destek olur bu?
Evet.
İyi, iyi gitti mi? Buyurun.
Ya e, şöyle söyleyeyim, aslında iki bin yirmi yılına biraz sürprizle başladık biliyorsunuz. Pandemi e, çıkması bütün işverenleri hakikaten çok zor durumda bıraktı ve o sırada bu işte kısa çalışma ödeneği vesaire çıkana kadar bir süreçler oldu ve kısa çalışma ödeneği çıktığında bazı firmalar e, bu kısa çalışma ödeneğinden tam olarak başvurup yararlanmadı ama e, fiiliyatta onların bir takım e, sıkıntıları da olmuştu. E, tabii devlet bunları gördükten sonra daha sonra bunlarla ilgili ek bir e, şey daha çıkarttı. yetmiş iki elli iki, e, Temmuz'da çıkartılan yetmiş iki elli iki teşvik kanununa e, ek bir e, daha Aralık'ta sanırım bir şey çıkartıp tekrar bir daha başvuru olanağı sağladı. En azından e, Temmuz'dan sonraki, Ağustos'tan sonraki e, başvurular için. Bunlar tabii teşvikler şöyle. E, Türkiye'ye biz iki bin on dokuz yılında teşvikler konusunda bir e, şirketi satın alarak tabii ki girdik. E, ve burada hakikaten büyük bir potansiyel oranı gördük. E, normalde de e, bu teşvikler hakikaten işverenlere çok büyük bir e, avantajlar sağlıyor. Nedir bunlar? Yani e, her aldıkları e, yeni çalışan için e, şirkete ek bir teşvik sağlıyor S G K tarafı. E, bunlar genel e, olarak bölgesel teşvikler olabiliyor. İşte işbaşı eğitim dediğimiz, işbaşında eğer eğitimler olursa iş grubu vasıtasıyla bundan dolayı bir takım teşvikleri var. E, ilave istihdam yapıyorsa her yıl bu e, ilave e, istihdam sayısını arttırıyorsa e, bundan dolayı bir teşvik kazanıyor. Bunun haricinde yeni nesil teşvik dediğimiz böyle teşvikler var. Bunlar işte e, teknolojiye vesaireye yönelik teşviklerden bahsediyoruz. İşsizlik ödeneği ile ilgili alan personellere e, teşvik e, aynı şekilde var. İşte sosyal hizmetler e, kanunundan dolayı evinde bir bakıma muhtacı olan e, kişiler varsa bu, bu tür e, kişileri istihdam eden e, şirketlere teşvikler var. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. Aslında e, piyasaya baktığımızda e, birçok firma hala bu teşviklerin çok olarak farkında değil ve start olarak hani eğer siz sigorta priminizi e, normal olarak e, ödüyorsanız, düzenli bir şekilde ödüyorsanız yüzde beş bir indirim e, alıyorsunuz. Herkes bunu otomatik olarak yapıyor zaten. Ama aslında çok daha katma değerli, şirkete çok daha fazla gelir sağlayabilecek veyahut da prim, e, ödeyeceği primin tutarını o ay anında düşebileceği teşvikler var ve bunların çok da fazla farkında değiller. Bunu gördük.
Neler onlar?
Yani e, bunlar dediğim gibi biraz önce işte e, engelli teşviği mesela, bu engelli teşviği kısmı e, hep atlanan e, konulardan bir tanesi. Artı e, yedi bin yüz üç ve yedi bin, yirmi yedi bin yüz üç ve yirmi yedi bin iki yüz üç dediğimiz iki tane kanun var. Bunlar da e, yine e, kısa süre altı ay çalışmamış e, veyahut da üç ay çalışmamış e, işçileri istihdam ettiğiniz takdirde e, kazanacağınız bir takım e, teşvikler.
Hı hı.
Biz e, şöyle yapıyoruz. E, geldiklerinde müşterilerimize böyle bir health check yapıyoruz ve iki bin on bir yılından beri e, kaybettikleri teşvikleri de ne kadar bildirmişler, aslında ne kadar kazanabilirlermiş, bunları gösteriyoruz ve bunları da e, müşteri bazında, şey, e, çalışan bazında e, her birinin ne kadar teşvikli olabileceğini, hatta işe girmeden önce e, işe alınacak e, elemanın ne, nasıl bir teşvikten yararlanabileceğine kadar her türlü şeyi aslında işverenler e, takip edebiliyorlar.
Hı hı.
E, bunları e, efendim.
Peki e, peki bunları kullanabiliyorlar mı? Yani şimdi çok az, yani bazıları bilmiyor, bazıları e, işveren de e, bilmediği için onun için merak ettim yani yeterince kullanabiliyorlar mı?
Evet. Şöyle. Şöyle, daha önceden iki bin on birden beri her şeyi alabiliyordunuz. E, iki bin on, on altı yılında, iki bin on altı on yedi yılında bir şey kanun çıktı. O kanunda gidip S G K'da bir yeri işaretlerseniz geçmişe dönük kullanmadığınız tüm teşvikleri de alabiliyordunuz. Ama sonradan iki bin on dokuzun yıl, yılının sanırım Haziran ayında çıkan bir yasayla da bu geçmişe dönük teşviklerin sadece altı aylık kısmını alabiliyorsunuz. Yani şu anda bir firma gelip e, bu teşviklerle ilgili ne durumdayım diye bakmak isterse son altı aylık e, kaçırdığı teşviklerin hepsini alabiliyor ve hemen e, e, bunlar hızlıca onaylanıyor. Sadece S G K bunları belirli dönemlerde e, işverene ödüyor. Ama e, cari dönem dediğimiz her ay verdikleri sigorta e, primlerini ödedikleri, şimdi şu anda M U H S G K oldu biliyorsunuz, beyannameyle birleşti. E, bu buradaki muhtasar beyannamesiyle birleşti. Buradaki şeyleri, teşvikleri aylık olarak e, hesaplanıyor. E, burada da şuna e, dikkat ediyoruz. Şimdi bir e, çalışanın birden fazla teşvik alma şansı olabiliyor. İşte bizim programımızın e, özelliği de bu optimizasyonu yapması. Yani çalışanı e, en fazla teşvikten yararlandıracak şekilde optimize ediyor ve e, ona göre bir muhtasar beyannamesinde ilgili teşvik kodunun e, çıkmasını sağlıyor.
Peki e, ne kadar etkili istihdam desteği açısından daha farklı e, ve kolaylıkla ulaşılabilecekler deste- ulaşılabilecek destekler de verilebilir mi işverene özellikle pandemi dönemi?
Ya pandemi döneminde şu anda e, yetmiş iki elli iki teşviği hakikaten e, çok e, nasıl desem işverenler tarafından çok güzel bir şekilde karşılandı. E, yani şöyle söyleyeyim, normalde aldıkları teşviklerin, aylık teşviklerin yaklaşık dört katı, beş katı teşvik e, almaya başladılar. Hakikaten bu çok e, güzel bir e, şey, e, miktar. E, hani ne kadar yarası oldu, ne, ne kadar bir yarayı sardı, tabii ki onu ölçmek biraz daha zor. Ama e, şunu söylemek istiyorum, yani e, şirketler bir kişi çalışsa bile, yani e, o şirkette bir kişi çalışsa bile onun teşvikten yararlandırabiliyorsunuz. Burası da biraz e, es geçilen bir konu. E, firmalar bu konuda hakikaten bizim de görevimiz yaptığımız bloglarla, çalı-, bu webinarlarla e, bu konularda işverenleri e, bilgilendirmeye çalışıyoruz. E, kaç kişi çalıştırdığınızdan bağımsız bu teşviklerden mutlaka yararlanmanız gerekiyor. Yararlanabilirsiniz daha doğrusu. E, yani bölgesel teşvik, işbaşı teşvik, İşkur'la birlikte olan teşvikler çok yine büyük teşvik e, miktarları getirebiliyor.
Evet. Hı hı.
Bu konuda da işverenlerin bu konulara eğilmesi çok daha e, iyi olacaktır.
Çok teşekkürler Ali Bey, verdiğiniz bilgiler için. Umuyorum şu an bizi izleyen işverenler de bu noktada hangi destekleri e, yararlanabileceklerini anlamışlardır tekrardan.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Tekrar teşekkürler.